Merhaba. Bugün tarlanın etrafını çevirmek için ahşap kazıklar çakacağız. Ahşap kazıkları aldık. Bakalım bugün nasıl bir video olacak.
500 metre sonra sağa dönün.
Evet, tarlamıza geldik. Ahşap kazıklarımızı indirmeye başladık. Gördüğünüz gibi arabaların arkasında ahşap kazıklar.
Al. Buraya git.
Al ayarla.
Ben bu arabayı biraz geniş alsaydı arka tarafını. Burada otururduk. He?
Biz kazıkları indirirken bir taraftan da kepçe tarlanın sınırındaki otları temizliyor.
Arabayı biraz bu tarafa. Ha, buraya yapılacak. Bura.
Kazık çakacak yerleri düzenliyor.
Bura. Öyle değil mi? Suya yola da şey. Yolu buradan vurdurak ya. Çatı suyunu da buradan aşağı veririz Taner depoyla. Şöyle. Lan. Dur bakalım. Ha bu.
Birkaç tane kazık çakıldı. İp gerildi. İp hizasında kazıklar teker teker toprağa çakılacak. Ahşap kazıklar bu şekilde yavaş yavaş çakılıyor. Tamam, diğerini atar koyalım abi. Diğerini ölç abi.
Bas. İçeri doğru. Tamam.
Tamam. İpe yakın Mahsun abi, ipe yakın.
Bas yukarı doğru. Yukarı doğru. Bas şimdi.
Tamam.
Bas. Tamam öyle bas. Bas. Tamam bas.
Tamam.
Tamam.
Şuraya da bir tane atacağız, tamam. İpe yakın yap abi, ipe yakın. Biz Mayıs ayının sonu gibi bu işlemi yaptık. Aslında geç kaldık. Nisan ayı gibi toprak daha yumuşakken bunu yapmamız gerekiyordu. Yani toprak sertken bunu yapmak kesinlikle mümkün değil. Ona göre siz de yapacaksanız kesinlikle geç kalmayın. Toprak eğer yumuşak olsaydı biz de çok daha kolay, çok daha kısa zamanda biz bunu yapardık.
İyi oldu. Bu böyle iyi oldu.
Çatını da daha kerpişin de yok. Senin çatını da.
Allah razı olsun. Sizin telefonlarınızı ben kaydettim. Telefonum nerede?
Evet.
Onun telefonu bende var. Biz zarar olduğu zaman veyahut da size bir sıkıntı ya.
Nerede yapacak, burada mı?
Ne yapıyoruz? Kardeşimize ulaşıyoruz.
Bura 200 metrekare gelir.
Bayağı da hane var ha burada. Değil mi baba?
Abi
Bayağı büyük yer burası.
50 hane var ya.
Var rahat rahat var.
Burada da yazlıkçı gibi ya hani.
Çok tat güzel bir yer ya aslında.
Ne gül yapmış adam. Gerçekten gül bahçe ha.
Harbiden Gülbahçe burası. Adı böyle zaten. Gülbahçe.
Biz de zaten gülü çok severiz.
Gülbahçe abi.
Gül çok var ama tamam.
Gülbahçe abi burası.
Kiraz biraz var mı ki buralarda?
Çocuk parkı bile var ya burada.
Ha burada süt bulunuyordu. Alırım ha bu kadın.
Kim diyor abi? Kim diyor abi?
Dedi ya dün dedi ya.
Abi orada aşağıda bugün görüştük ya.
Neredeydi?
Bugün görüştük ya aşağıda.
Aşağıdaydı.
Allah Allah.
Ya o su benim böyle bari çay içerken burama nasıl dökülüyor?
Aa arıcı buraya gelmiş. Burada ne çeviriyor bu adam ya? Her tarafta dolanıyor ya.
O arıcı ya. O her türlü şey, her türlü şey yapıyor.
Ha bu.
Nakliyeci ya o.
Buraları fazla basar olur.
Dünyanın müziğine yolculuk.
Abi güzel oldu bu bahçe çevirme ya. Güzel oldu şey. Ben beğendim.